Hadi eyvallah.
Güle güle.
Buraları aldım, bir de arka sokağı alacağım abi.
Yuh!
Asıl sana yuh.
Bana mı dedin?
Yok canım, sana der miyim? Seni zincirsiz salan ayıcıya dedim.
Lan yürü git başımdan.
Ulan çenene mi vurdu lan?
<clears throat> Ne yapıyorsun?
Ha? İş yok mu? Servis dışı mısın?
Ne diyorsun lan sen?
Ulan senin...
Ah!
Akıllı ol.
Çattık ya.
Bunlardan işe yarar bir şeyler çıkacak galiba.
Aferin be. Adamımsın kız bundan sonra. Adamın dibisin. Yürü be Muza abi. Yürü be.